Evet, kayda başladık. Abdurrahman Hoca YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün yedinci sınıflarda fiilde anlam konusunu ele alacağız. Yani yedinci sınıfların dersine giriyorum. yedi E ve yedi F'nin. E, ancak istediğim kadar bu konu üzerine duramadık. Çünkü hem kitaptan gitmek zorundayız hem bir yandan çocuklara e, bir şeyler kazandırmak istiyorum. Sadece kitaptaki verilen bilgi kadar bu konu üzerinde durdum. Ben de istedim ki bu video ile beraber çocuklara fiilde anlam konusunu en azından bir pekiştireç olsun. Biraz da soru e, çözümüyle beraber çocukları desteklemiş olalım. Bu yüzden karşınıza geçtim. Hazırsak başlayalım. Fiil nedir vesaire bunları biliyoruz ama yine de tekrar etmekte e, fayda var. Fiil, eylem nedir? Fiil, eylem eş anlamlı kelimelerdir. Her zaman söylediğimiz gibi çocuklara iş, oluş, hareket bildiren kelimelere normalde fiil deriz deriz. Burada iş, oluş, durum, hareket bildiren kelimelere fiil denir diyerek tanımımızı yapmış olduk. Fiiller muhakkak ne alırlar? Mak, mek, mastar ekini alırlar. Örnek verecek olursak e, uyumak, yaşamak, e, beklemek, ağlamak, gülmek, sevmek, teşekkür etmek bunlar nedir? Örnek fiillerimizdir bizim. Bazı sözcükler e, hem fiil hem de isim olarak kullanılabiliyorlar. Bu durumda mak mek ekini alıyor olması fiil demek için yeterli olmaz. Cümledeki kullanımına bakmak gerekir. Yani biz cümledeki anlamından hareketle bir şeyleri çıkartmalıyız. Misal verecek olursak burada örneğimiz çok güzel. Sabahtan beri bir şey yemeyen çocuk çok açtı. Yani tokun zıttı anlamındaki aç olmak durumu. Öğretmeni gören çocuk hemen kapıyı açtı. Kapalı olan bir şeyi açma durumundan bahsediyor. İlk cümledeki yani aç olma durumu fiil değildir. İkinci cümledeki kapıyı açması ise bir fiildir. Geldik mastara. Peki mastar nedir? Mastar eki nedir? Ona değinelim biraz da. Mastar fiilin kök ya da gövde halinde, yani makmek ekini alabilecek şekilde bulunduğu duruma biz mastar diyoruz. Not: mastar halindeki fiil kök ya da gövde halinde bulunan, yani makmekle okunabilen fiil demektir. Örnek verecek olursak nedir örneğimiz burada? Otur. Şimdi oturun yanındaki o kısa çizgi var ya, şu kısa çizgi. Bu kısa çizgi arkadaşlar kelimeye makmek anlamı katıyor. Makmek varmış gibi oturuyoruz. Yani biz buradaki otur kısa çizgiyi oturmak, yapmak, bakmak, anlatmak, heyecanlanmak, göstermek şeklinde okuyoruz. Peki niye böyle bir kısa çizgi görevi var? Notta da belirtilmiş zaten Türkçe'de fiil kök ya da gövdeleri, yani fiillerin mastar halleri kısa çizgiyle gösterilir demiş. Burada neden bu kısa çizgiyi kullanıyor? Asıl maksat şu. Misal verelim, aç kelimesi. Bir de Aç var. İşte olayımız bu ikisini ayırmak. Birincisi aç olma durumu, tokun zıttı anlamındaki aç. Diğeri ise açmak anlamında kullanıldığını ifade etmek için mak meki yazmamış da buraya kısa çizgi koymuş. Böylelikle ne yapmış? E, kelimenin mastar halini bize göstermiş olmuş. Şimdi yukarı çıkalım. Fiillerin anlam özellikleriyle başlıyoruz. Zaten benim e, bu videoyu çekme maksadım da bu. Kendi yedi E ve yedi F sınıfına giren öğrencilerime fiilde anlam özellikleri konusunu anlatayım. Tekrar etmiş olayım. Ardından bu konuyla ilgili soru çözümlerimizi yapalım. Hep beraber evlerimize dağılalım. Olay bundan ibaret. Fiillerin anlam özellikleri. Silgide kalmış, özür dilerim. Fiillerin anlam özellikleri. Şimdi fiiller anlam özelliklerine göre biz e, derste de öğretmenleriniz de anlatmıştır. Anlam özelliklerine göre biz üçe ayırıyoruz. Bunlardan birincisi ne? Oluş. Aslında birinciyi biz iş olarak anlatıyoruz. Ama bu ders notunda oluş olarak almış. İkincisi durum, üçüncüsü oluş. Oluş fiilleriyle başlıyoruz. Üç grupta inceleniyor. Bir, oluş fiilleri. Öznenin iradesi dışında doğada kendiliğinden zamanla oluşan fiillere biz oluş fiil diyoruz. Oluş fiili iş ve durum fiilinden zaten teknik olarak ayrılıyor. Bir fiil nesne alabiliyor. Neyi, ne, kimi sorularına cevap veriyorsa iş fiili diyoruz. Bunlara cevap vermiyorsa durum fiili diyoruz. Ama oluşması için bir fiilin, bu oluş fiilinin gerçekleşebilmesi için belli bir zaman ve kendiliğinden olmazsa olmuyor. Mesela benim şu sakallarımdaki beyazlar, sakallarımın beyazlaşması, saçımın uzaması, e, bunlar veya işte bir çocuğun büyümesi, saçın uzaması gibi e, fiiller oluş fiiline örnek verilebilir. Örnek ne demiş? Yaşlanmak. Kendiliğinden ve zamanla oluşulabilecek bir fiildir. Keza öyle, paslanmak da öyle. Ne? Kendiliğinden ve zamanla oluşabiliyor. Sararmak da keza öyle. Nedir? Kendiliğinden ve zamanla gerçekleşiyor. Yazıcıyı çalıştırıyorlar bu arada, kablosuz yazıcıyı. O yüzden e, e, sesi rahatsız etmesin diye onu iptal ettim. Artık içeriden kim çalıştırıyorsa muhtemelen bizim büyük kız çalıştırıyordur. Yine geldik başka bir oluş fiiline. Çürümek. Çürümek düşünün. Ben bir e, eti istediğim zaman çürütemem. Ama bu kalemi istediğim zaman kırabilirim. Et hemen çürümez. E, neye gerek vardır etin çürümesi için? Kendiliğinden oluşması lazım ve belli bir zamana ihtiyaç var. Hani ete bir şeyler katayım da çürüteyim demezsin. Et kendi kendine çürür. Veya nedir? Yeşermek. Yine silgide kalmış. Yeşermek kendiliğinden ve zamanla oluşur. Bayatlamak da bir e, etin, özür dilerim, ekmeğin bayatlaması da öyledir. Belli bir zamana ihtiyaç var ve kendi kendine olma durumu söz konusudur. Oluş fiilleri bu şekilde. Oluş fiilleri diğerlerine ayrıldığı için ve fiilin okunduğu zaman e, anladığımız üzere biraz daha farklı. Peki iş kılış fiillerinde durum ne? İş kılış fiilleri öznenin iradesiyle gerçekleşir.
Gerçekleşmesi için yine neye ihtiyaç var? Nesneye ihtiyaç duyulan, yani nesne alabilen fiillere biz iş kılış fiilleri diyoruz. Ne demek nesne alabilmesi? E, yaptığım işten bir şeyin etkilenmesi lazım. Sürekli demin bildirim gelen telefonum. Mesela ben bunu e, artık kırmak istiyorum, parçalamak istiyorum. Çünkü sinirimi bozdu. Ben ders anlatıyorum, bir yandan bildirim geliyor. Ben kırdığım zaman bu telefonu ne olacaktır? Bu telefon e, etkilenecektir. Benim yapmış olduğum işten etkilenecektir. İşte bu bir iş kılış fiilidir. E, not ne demiş? İş kılış fiilleri başına onu kelimesi getirildiğinde anlamlı olur. Ne demek? Hemen gösterelim. Taşımak. Yardıma ihtiyacı olan biri vardı. Yürüyemiyordu. Ben onu sırtıma aldım, taşıdım. Kimi taşıdım? Onu taşıdım. Bakın onu alabiliyor. Göstermek, onu göstermek. Kapatmak, bilgisayarı kapattım. Onu kapattım. Tutmak, keza öyle. Yazmak, ne yazdım? Ah, ne yazdım? Yazı yazdım. İşte bu et, burada bir nesne söz konusu olduğu için, yaptığım işten etkilenen bir durum söz konusu olduğu için ben bu Z'yi de düzelteyim. Ee, buna biz iş kılış fiili diyoruz. Silmek de keza öyle. Camları sildim veya tableti sildim veya bilgisayarı sildim. Bu da keza iş kılış fiildir ve onu getirdiğimizde anlamlı olur. Tabii ki bu tanımları yaptığımız zaman, konuyu açıkladığımız zaman soru çözümüne geldiğinde bu tanımın veya konunun, konu anlatımının ne kadar havada kaldığını anlıyoruz. O zaman diyoruz ki ha evet, bir şeyler eksik. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok bir işe yarar. İstediğiniz kadar sabahlara kadar çalışın. Sabahlara kadar bir öğretmen gelsin size anlatsın. Sabahlara kadar bu videoları izleyin. Açın eğitim videolarını izleyin. Ama soru çözmediğiniz takdirde, kendinizi denemediğiniz takdirde bakın emin olun konuyu tam olarak öğrenemezsiniz dedim ve durum fiillerine girdim. Durum fiillerinde öznenin iradesiyle gerçekleşen, gerçekleşmesi için bir nesneye ihtiyaç duyulmayan, yani nesne alamayan fiillere durum fiilleri denir. Ve durum fiillerinde de başına onu kelimesi getirildiğinde kesinlikle anlamlı olmaz. Örneklere bakalım. Örnekler önemli. Onu ağlamak anlamlı oluyor mu? Olmuyor. Ağladım. Ben ağlıyorum şu anda. Ağlamak benim neyimi belirtir? Durumumu belirtir. Halimi belirtir. Durumumu belirtir. O an, o anlık e, halimi belirtir. Bu yüzden herhangi bir şeye ihtiyaç veya herhangi bir şeyin etkilenmesine ihtiyaç yoktur. Durmak. Şu an ne yapıyorum? Ben duruyorum. Durdum. E, bakmak. Bakıyorum. Bir şeye bakın. E, burada önemli olan nokta, ben ders anlatırken de çocuklar bazen bu yanılgıya düşüyor. Sorularımız neyi, kimi, ne? Bu. Sorularımız asla neye, kime, Niçin? Değil. Bunları unutmamamız lazım. Unutmamak için de ben şunları kırmızıyla siliyorum şimdi. Bunları unutmayın. Sorularımız neyi, kimi? Neyi, kimi, ne? Onu kelimesi getirdiğimiz zaman anlamlı olur. Ama onu oturmak anlamlı olmaz. Bu kalemin rengi niye böyle oldu? Tüh, neyse. Onu gülmek, onu gelmek anlamlı olmaz. Gelmek, gelmek. Benim durumum, benim halimi belirttiği için ben orada bir, ben buna durum fiili diyeceğim. Bakın benim halim ne şu an? Bakıyorum. Bakıyorum. Size bakıyorum. Benim halim bu olduğu için ben bunu durum, hal fiili diyorum. Durum fiili. Uyarıya hemen bakalım. Uyarı, fiilde anlam sorularında bize verilen fiile öncelikle oluş fiili mi diye bakmalıyız. Bu yüzden konu anlatımında da ilk ne yaptık? Oluş fiilini anlattık. Eğer oluş fiili değilse ondan sonra nesne alıp almadığına, yani başına onu getirilip getirilmediğine bakarız. Önce oluş mu, yani zamanla mı kendiliğinden mi oluşuyor ona bakacağım. Ardından nesne alabiliyor mu alamıyor mu ona bakacağım. Eğer onu getirilebiliyorsa iş fiili, onu getirilemiyorsa durum fiili diyeceğim. Oluş fiili mi diye bakmadan hemen başına onu getirirsek oluş ve durum fiilleri birbirine karışabilir. Nasıl mesela sarardı, onu sarardı. Ha gelmiyor, onu sarardı anlamlı olmuyor. O zaman durum fiildir demek zorunda kalırız. Bu da bizi yanıltır. Tekrardan oluş fiillerine bir bakalım. Neredeydi oluş fiilleri? Ha, şuradaydı. Baktık. Onu yaşlandı, onu paslandı, onu sarardı. Hep durum fiili gibi görünüyor değil mi? Başka e, var mı örnek? Onu çürüdü. Onu yeşerdi, bayatladı. Ben bu telefonun sesini kısıyorum. Ama hala bildirim gelmeye devam ediyor. Nasıl oluyor bu? Neyse, rahatsız etme modunu açayım. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Anladık mı? Ee, dikkat etmemiz gereken nokta bu. İşte buna biz dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Önce oluş fiili mi? Ona bakacağız. Zamanla mı gelişiyor? Kendiliğinden mi gelişiyor? Ona bakacağız. Ardından onu getireceğiz. Getirilemiyorsa zaten durumdur. Getirilebiliyorsa iş kılış fiildir deyip geçeceğiz. Geldik zurnanın e, bir takım sesler çıkardığı yerlere. Nedir? Kalem modumuzu açtık. Kara. Şimdi burada e, ne diyor? Fiil olanlar üstüne fiil, isim olanlar üstüne i yazacağız. Karamak diye bir fiil var. O beni karadı. Bizim orada çok kullanılır. Ben Kahramanmaraşlıyım. Karamak fiili çok kullanılır aslında. Hani kötülemek anlamında kullanılır. Ama aslında burada kastettiği şey isimdir. Bakmak. Bu da nedir? Fiildir. Yaşmak olmaz. Bu isimdir. Yankımak olmaz. İsimdir. Hazırlamak. İşte bu bir, bu bir fiildir. Hemen şunu şöyle yapalım.
Fiildir. Yarın, şuradan şunu parmak ile çizi, Allah Allah. Neyse. Yarınmak olmaz, o yüzden isimdir. Konuşmak tabii ki fiildir. Sakinmek olmaz, isimdir. Kaldırmak fiildir. Sızlanmak fiildir. Yardımmak tabii ki isimdir dedik. Şimdi geldik asıl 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 önemli etkinliğe. Ne bu etkinlik? Biraz daha küçülteyim, bu sığmayacak ve yanlarda siyah kalacak. Birazcık büyütelim. Heh, şöyle yapalım, böyle iyi oldu. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili fiilleri anlam özelliklerine göre iş, oluş, durum diye inceleyeceğiz. Ben I, O ya da D yazacağım. Zira şu kalemle yazması gerçekten zor. Ya da ben alışık değilim. E, komşumuzun oğlu beni görmeyeli epey büyümüştü. Büyümek için zamana ihtiyaç var mı? Var. Kendiliğinden mi oluyor? Oluyor. O zaman ben buraya O yazacağım. Annem yorgun olduğunda kardeşimi ben uyuturum. Onu uy- uyumak için zamana ihtiyaç yok. Tık diye uyursun. Kendiliğinden de olmaz. Uyuturum. Onu uyuturum. Anlamlı mı? Evet. Ben bir şeyi uyuttuğumda bir şey etkileniyor mu? Evet. Kardeşim etkileniyor. Bu durumda bu da ne olur? İyi olur. Otobüsü kaçırmamak için hemen durağa koştum. Koştum. Koşmak benim halimi, durumumu belli ediyor. Belli zamana ihtiyacı belli, kendiliğinden olmaz. Ee, benim durumumu belli ettiği için koştum fiili nedir? Ee, durum fiilidir. Eve geldiğimde kardeşim bir köşede ağlıyordu. Ağlamak yine durum bildirir. Belli bir zamana ihtiyaç yoktur, kendiliğinden değildir. Onu ağlıyordu dediğin anlamsız olur. O yüzden ağlıyordu yine durum fiilidir. İlk görev yerim olan Erzurum'a geçen yaz yine gittim. Ee, gitmek yine durum bildirir. Çünkü belli bir zamana ve kendiliğine ihtiyaç yoktur. Ee, nesne almaz, gittim. Yani onu gittim, neyi gittim, kimi gittim cevap vermez. Bu yine durumdur. Birkaç yıldır bizim memlekette meyveler erkenden olgunlaşıyor. Olgunlaşmak için zaman gerek, kendiliğinden olması lazım. Bu yüzden direkt oluş diyeceğim. Yarınki seminer için çok güzel bir sunum hazırladım. Hazırlamak için belli bir zamana ihtiyaç vardır belki ama kendiliğinden olmaz. Bir şeyler yap, birinin hazırlaması lazım. Ee, ve bunun yanında da e, neyi hazırladım? Sunum hazırladım. E, nesne alır. Bu durumda bu da nedir? İş kılış fiilidir. Yemediğimiz sebzelerden bazıları dura dura çürümüştü. Çürümek için zamana ihtiyaç var, kendiliğinden ihtiyaç var. Bu da yine oluştur. Öğrencilerin kurallara uyup uymadıklarını kontrol ettim. Neyi kontrol ettim? Kuralları uyup uymadıklarını kontrol ettim. Bu bir iştir tabii ki. Geldik yukarıya. Şimdi evet, oğluma uzun zamandır istediği oyuncağı sonunda aldım. Neyi aldım? Oyuncağı aldım. İştir. Ee, oyuncak alma işlemi kendiliğinden olmaz. İlla birinin yapması lazım ve e, Zaman söz konusu değildir. Uzun zamandır görmediğim amcam epey yaşlanmış. Yaşlanmak için zaman gerek, kendiliğinden gerek. Sonunda kardeşimin çok sevdiği yemeği ben de pişirdim. Neyi pişirdim? Onu pişirdim. Onu alıyor, zamana ihtiyaç yoktur. Kendiliğinden olmaz pişirmek, bu yüzden iştir diyeceğim. Yaşlı adam yanındaki sandalyeye zorlukla oturdu. Oturmak bir durum bildirir. Belli bir zamana ya da kendiliğinden değildir. Durum bildirir. Bursluluk sınavına kazandığımı görünce çok mutlu oldum. Mutlu olmak yine ne bildirir? Durum bildirir. Ankara'dan gelen öğretmen arkadaşımı Akşehir'i gezdirdim. Neyi gezdirdim? Akşehir'i gezdirdim. Arkadaşımı gezdirdim. Kimi gezdirdim? Arkadaşımı gezdirdim. <laughs> Akşehir'i gezdirdim. Ee, çok değişik olmuş cümlenin tasarlanması, ekler falan. Ama e, arkadaşıma Akşehir'i gezdirdim demiş. Neyse, nesne alabildiğini biliyoruz biz. Çünkü gezmek normalde durumdur. Ama dırdır, e, bunu ilerleyen zamanlarda ne eki olduğunu söyleyeceğim. Şimdi kafamız karışmasın. Bu bir iş fiildir arkadaşlar. Buraya kadar var mı sıkıntı? Umarım yoktur. yedinci sınıflarda haklarını helal etsinler. Elimden geldiği kadar konuları yetiştirmeye çalışıyorum derste. Ancak yine de istediğim kadar e, başarılı olamıyorum. Çünkü e, ders kırk dakikalık dersin bence bana göre beş on dakikası zaten e, şeye gidiyor. İlk giriş esnasında merhaba çocuklar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bir giriz-, girizgah yapmak gerekiyor. Daha doğrusu bana fakültede öğretilen bu. Dersle ilgili sohbet, e, muhabbet yapmak zorundayız. Derse girildiği anda ben bir şeye başlarsam eğer kendimi mutlu hissetmiyorum, vicdanım rahat olmuyor çünkü bana bu şekilde öğretilmedi. Çocukların gözünde de görüyorum hemen geri gelmez derse mi başlanır gibi bir ifade görüyorum. O yüzden yapmamaya çalışıyorum. E geri, geriye kalıyor işte yoklamaydı, defter yazmaydı, şuydu buydu derken geriye kalıyor yarım saatlik bir süre. Yarım saatte de hem bir yandan e, kitaptaki etkinliklerimiz var, hem bir yandan sınıf içi çözmemiz gereken bazı problemlerimiz var. Onlara gidiyor. Bu yüzden elimden geldiği kadar videolarla destekleme ihtiyacı güttüm. Fiillerin anlam özelliklerine göre iş, oluş, durum inceleyerek iş fiili olanların başına i, durum fiillere d, oluş fiilleri de o yazacağız. Hadi başlayalım. Yakalamak neyi? Onu. Bu bir iştir arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim, sıkılmayalım. Siz de hemen öğrenmiş olun. Küflenmek belli bir zamana ihtiyaç vardır. Kendiliğinden oluşur. Dertleşmek, onu dertleştim. Olmaz. Dertleşmek de bir durum bildirir. Yeşermek, yeşermek bir oluştur. Belli bir zamana ve kendiliğinden ihtiyaç vardır. Teşekkür etmek, onu teşekkür ettim. Olmaz. Teşekkür etmek şükran durumunu bildirir. Durumdur o yüzden. Memnun olmak yine durumdur. Be-, memnun olma durumudur. Uzamak bu bir oluştur çünkü kendiliğinden gerçekleşir ve belli bir zamana ihtiyaç vardır. Gözetlemek, onu gözetlemek, neyi gözetlemek, bunlara doğru cevap verdiği için iştir. Bakışmak, karşı, onu bakışmak anlamlı olmaz. Karşılıklı olan bir şeydir. Bunu, e, zamanı gelince zaten işteş fiiller konusuyla işleyeceğiz biz bunu zamanı gelince. Bakışmak, onu bakışmak anlamsız oluyor.
Belli bir zamana veya kendiliğinden de olmaz bakışmak. Bu yüzden durumdur. Bak, iki kişinin durumunu belirtir. Ulaşmak, ulaştım. Neye ulaştım? Onu ulaştım. Olmaz. Bu da bir nedir? E, durum fiilidir. Uydurmak. Neyi uydurdum? Yalan uydurdum. Onu uydurdum. Anlamlı oluyor. Bu yüzden bu bir iştir. Planlamak. Neyi planlamak? Tatili planlamak iştir. Zamana ihtiyaç yoktur planlamak için. Kendiliğinden de oluşmaz. Sipariş etmek neyi? Pizzayı. Bu bir iştir. Solmak. Solmak tabii ki nedir çocuklar? İş ya da durum değildir. Oluştur. Bayatlamak da keza oluştur. Çünkü belli bir zamana ihtiyaç vardır ve kendiliğinden oluşur. Ya on sekiz dakika mı olmuş videoya başlayalım? Nasıl? İşte böyle oluyor. Derse başladığım zaman ben kendimi kaptırıyorum ve zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum. Ne diyor? Yanlış kutuda olanları iş, iş, işaretleyeceğiz. Hangi kalemle işaretleyelim? Kırmızı kalemle işaretleyelim. Şunu sileyim. Giymek neyi? Elbiseyi. Doğru. Pişirmek neyi? Yemeği. Doğru. Göndermek neyi? Postayı. Doğru. Yardımcı olmak neyi? Bir şey olmaz. O zaman yardımcı olmayı ben sileceğim. Yardımcı olmak iş değildir. Yardımcı oldum. Neyi yardımcı oldum? Ee, şey değil, oluş değil, durumdur. Ee, seçmek neyi? Elmayı. Doğru. İçmek neyi? Ayranı. Doğru. Acıkmak neyi? Acıkmak yine bir durum bildirir. İstemek neyi? Elmayı. Doğru. Bulmak neyi? Ee, belayı. <laughs> Doğru. Kapatmak neyi? Çeneni. Doğru. Yazdırmak neyi? Ödevi. Doğru. Evet, iki tane yanlış bulduk iş kısımda. Salih Emre Önal hocamız hazırlamış bu etkinliği de. Şöyle de görülsün. Hocamızın da sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Bu notları ben hazırlamadım. Ee, hazırlanmış yerlerden aldım. Beyazlamak, oluş, doğru, zaman var. Kendiliğinden var. Sararmak doğru. Morarmak doğru. Gülmek durum bildiriyor. Bakın ha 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 gülmek bir durum bildiriyor. Paslanmak doğru. Kararmak doğru. Karardım. Denize gittim, karardım. Denize gittiğim anda kararıp çıkabilir miyim denizden? Hayır. Belli bir zamana ihtiyaç ve kendiliğinden olması lazım. Kendi kendimi karartamam. Büyümek doğru. Olgunlaşmak doğru. Bakmak yanlış. Bakmak yine durum bildirir. Çürümek. Dişim çürüdü mesela benim diyelim. E, kendiliğinden olmasına imkan var mı? Tabii ki var. Kendiliğinden olacak ve benim çürütmeme imkan yok. Ben çürüttüm diyemem. Zamana ihtiyaç var. Kendiliğinden olması lazım. Pişmek yine doğru mu? Pişmek oluş mudur? Durum mudur? İş midir? Aha da seçtim. Yorumlarda pişmek kelimesini tartışalım çocuklar. Arkadaşlar. E, pişmek, pişirmek değil bakın. E, fiilimiz yanlış olmasın. Fiilimiz pişmek.
Pişmek oluş mudur, iş midir, durum mudur? Şimdi onu pişmek olmayacağı için iş kesinlikle değildir. Bu durumda durum mudur, oluş mudur? Bunun ikisini düşünmemiz lazım. E, tabii ki e, acaba desem mi? Yok. Ben söyleyeyim. Durumla şey ilk yoruma bunun cevabını ben yazayım. Böylelikle e, siz de cevabı görmüş olursunuz yorumlardan. Durum tutmak. Tuttum neyi? Onu. Tutmak bir iştir. Korkmak, evet. Şaşırmak, şaşırdım. Neyi şaşırdım? Onu olmuyor. Durum. Üzülmek, kızmak, oturmak bunlar hep durumdur. Ama göndermek, posta göndermek. Zaten burada da bir daha kullanılmış göndermek. Ağlamak. Ağlamak da bir durumdur. Neyi ağladım? Onu ağladım. Anlam, anlamsız oluyor. Sevinmek, durmak, gitmek bunların hepsi durumdur arkadaşlar. Elimden geldiği kadar umarım güzel bir video olmuştur. Ee, bütün hepsini yapmış olduk. Güzel. Bayağı iyi ol-, olduğunu düşünüyorum. İnşallah yararlı olmuştur. Videomuzu burada bitiriyorum. Tabii ki ses kaydında falan bir problem olmadıysa umarım olmaz. Ee, siz de aşağıdaki yorumlara hangi konuda video çekmemi istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ee, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyerek videoyu bitirelim.